Merhabalar, Ebru Aykaç ben, nasılsınız? Bugün günlerden cuma. Bu hafta size okuduğum 4 kitaptan ve aynı zamanda buradaki yeni kitaplardan bahsedeceğim. Ve bunların yanında bir de izlediğim diziden bahsedeceğim. Şimdi kitapların ilki Geride Kalan Bir Ömür. Zaten Ketebe'nin bu serisine gerçekten bayılıyorum. Ciddi anlamda emekle yayınlanmış eserler olduğunu düşünüyorum. Burada Geride Kalan Bir Ömür'de bir yazarın hayatı nasıl son bulurla bütünleşmiş bir şekilde bu soru üzerinden, edebiyat üzerinden, işte edebiyatta yas, melankoli, hüzün gibi işte yazarların ya da sanatçıların, bunlar illa yazar olmak zorunda değil, işte ressamların son portreleri ve bunların kendi hayatlarıyla aslında birleşimi ve nasıl sonlandığı ile ilgili bir inceleme metni olmuş. Harika ve harikaydı. Çok ama çok etkilendim. Edebi anlamda da çok güçlü olduğunu söylüyorum. Bu kitabı okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum ama ilgililerine tavsiye ediyorum. Çünkü içerisinde gerçekten işte sanat olsun ya da edebi anlamda işte Sartre'den tutun da Proust'a kadar bir sürü güçlü isim var diyorum. Okuduğum bir diğer metin Nooteboom. Bu Hollandalı yazarımız. Şimdi bu işte şu hikaye dediğimiz kısacık ama kısacık bir metin. Yani neredeyse 108 sayfalık falan bir metin ve benim de uzun zamandır elimde duruyordu. Ama bu kitabı okurken o kadar çok o kadar çok etkilendim ki 108 sayfada kısacık bir metinde sanki koca koca dev dev şeyler vardı. Yazarımız burada, yazarımız değil, buradaki aslında kitaptaki kahramanımız bir gün işte akşam yatıyor kendi evinde, Amsterdam'da yatıyor ve uyandığında bir bakıyor ki Lizbon'da işte bir otel odasında kendisini görüyor. Bunun üzerinden aslında bir kurgulanmış bir hikaye. Kendisi de aynı zamanda öğretmen, felsefe ile mitolojinin böyle bir bütünleştiği, küçücükmüş gibi duran ama kocaman bir metin. Gerçekten düşündüren çok güçlü bir metin olmuş. Bu kitabı da okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Okuduğum bir diğer metin Baricco, sevgili Ayşim, ah Ayşim, ah Ayşim, bu yazarı ne aradım ne aradım. Rüyalarıma kadar girdi ve sonra tabii ki kitaplığımda epey buldum ama ondan öncesinde Ayşim bunu henüz okumamıştı. O çünkü Nadir'den almıştı. Daha diğerlerini almıştı. İpek biraz daha geç geliyordu. Ama muhtemelen bugün ulaştı. Diğer 2-3 kitabını okudu ve bize, herkese dedi ki bunu okuyun, okuyun, okuyun. Allah'ım çıldıracağım, yok yani, yok ol yok. Sonra bana bir konuşurken işte sevgili Dilek'e sordum. Dilek, sende bunun kitapları varmış. Evet dedi, bende 3 kitabı var. Hemen oradan dedim ki Dilek onları işte bana ayır, bir buluştuğumuzda ben alayım falan filan derken netekim kitaplığımı burada böyle bir el fenerim var. El feneriyle tararken İpek'i buldum.
Ya bu ne kadar, yani ne kadar, zaten bakın şöyle de bir metin, bu bir roman ama ne kadar duygu yüklü, ne kadar naif bir roman. O kadar o kadar çok sevdim, o kadar çok sevdim ki. Şimdi zaten pazartesi günü Penguen Kitabevi'ne gideceğim, Tunalı'ya gideceğim. Orada böyle birkaç saat biraz böyle takılacağım, dolaşacağım. Oradan da bütün böyle sahaflara gideceğim ve yazarın diğer kitaplarını arayacağım. Gerçi işte hepsi burada olsun diye dolap uygulaması falan bile indirdim yani bulabilmek <laughs> için o derece. Ayşım'a bu yazarı tavsiye ettiği için çok ama çok teşekkür ediyorum. Gelelim başka bir kitap. Kehanet Gecesi. Şimdi bu biraz karışık. Birincisi kitaba bayıldım. Ama ikincisi özellikle şunu söylemem gerekiyor. Bir önceki videoda aslında ben yazarın oğlunun işte hapiste olduğunu söylemiştim. Ama evet sonradan siz de yazdınız. Evet ben devamına çok dikkat etmemişim. Maalesef oğlunu da kaybetmiş. Yani oğlu kefaletle salındığında yüksek dozdan vefat etmiş. Yazmıştınız da zaten. Şimdi zaten benim aslında bu kitabı alma sebebim, illaki bunu okuma isteğim ve sebebim yazarın kendi hayatını bildiğimiz için burada da romanın içerisinde de uyuşturucu bağımlısı bir baba var, yazar bir baba var. Onu okuduğumda, yani bir gazete haberinde onu okumuştum ve onun üzerine bu kitabı almıştım. Evet var, 165. sayfada çıktı hikaye. <laughs> 165. sayfada evet biraz çıktı. Ama metin çok bambaşka bir metin. Ama o kadar çok, o kadar çok, o kadar çok beğendim ki. Burada da bir yazarımız var. Yazar kahramanımız var. Ve bu yazar kahramanımız metnin içinde de yani yazar kahramanımız yazar olduğu için bir metin yazıyor. Yazdığı metinin kahramanı da editör gibi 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 böyle kitap içinde kitap gibi bir kurgusu var. Aynı zamanda da sevgili İlknur Özdemir çevirmiş. Şöyle şuradan gördüğünüzde şöyle görüyor musunuz? Böyle dipnotlar eşliğinde de üçüncü bir metin aslında bu kalan hikayeyi tamamlayan, detaylandıran açıklamalar da var. Çok ama çok ama çok sevdim. Kitabı okuduktan sonra en güzeli neydi biliyor musunuz? Kitabın sonunda Paul Auster'le çay içmekte İlknur Özdemir'in bir röportajı var. Allah'ım bunu okuduktan sonra, yani şimdi evet kitap çok güzeldi, benim için çok etkileyiciydi. Fakat kitabın sonundaki röportajı okuduktan sonra kitap benim için atıyorum böyle yarım kademe bir kademe falan daha yükselmiş oldu. Atıyorum ki mesela 4-4,5 yıldız vermişsem bu sonundaki röportaj yüzünden 5 yıldız verdim. Bu kitabı çok ama çok severek okudum. Okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Tabii bunun üzerine de Bir sürü alışveriş yapmak <laughs> durumunda kaldım. Şimdi önce izlediğim dizilerden bahsedeyim. Terapist izledim. Sevgili Özge tavsiye etmişti. Ondan görmüştüm. Amazon Prime'da vardı. Bir terapist diye zannedersin. The Therapist diye de bir kitabı varmış. Zaten yazarın kitabı diziye uyarlanmış. 6 bölümlük bir dizi. Çok severek izledim. Yani ilk 3 bölümü özellikle zaten son derece böyle kafa karıştırıcı falandı ve çekim kalitesini de çok beğendim. Gerçekten görselliğini de çok ama çok beğendim. İlginç ve farklı bir diziydi. Kitabını ben okumadım ama muhtemelen zaten yazarı tanıyorsunuz ve belki de kitabı çoktan okumuşsunuzdur. Amazon Prime'da da dizisi var. Çok severek izledim. Bu akşam da Kübra'yı izlemeye başlayacağım. Ben onu Kübra'yı 2020 yılında okumuşum. Afşin Kum'un Sıcak Kafası'nı okuduktan sonra Kübra çıktığı zaman hemen Kübra'yı da okumuştum. Metni de zaten çok sevmiştim. Şimdi o da 8 bölümlük zannedersem bir dizi uyarlaması. O da Netflix'te. Bugün de onu izlemeye başlayacağım. Sonrasında yeni kitaplarımızdan bahsediyoruz. Şimdi burada çok tatlı ve çok güzel bir şey göstermek istiyorum. Çok tatlı ve çok güzel bir şey <laughs> göstermek istiyorum derken. Önce bir şeyden bahsedeyim. Şimdi bu Kehanet Gecesi'ni okuduktan sonra Paul Auster'in altında, yani sonrasında İlknur Özdemir'le yaptığı röportaj sonrasında aslında yazarın eşinin de Can Yayınları'ndan vakti zamanında bir kitabının yayınlandığını gördüm. Göz Bağı'nın ardında diye Siri, soyadını okuyamıyorum. Bu aslında bizim yazarımızın eşi. Bunu nadir kitaptan buldum ve aldım çok merak ettiğim için. Bu arada hani bu İpek'in yazarının Amazon'da bu kitabı vardı. The Game Oyun diye. Bu da Siyah Kitap'tan yayınlanmış. Hemen bunu da o sebeple aldım. Bu arada sevgili Pelin bana 4-5 tane kitap göndermişti hediye. Onlardan bir tanesi de buydu. Sınırsız Ülke diye. Sevgili Melikşah Bey'in elinde görmüştüm ve bu kitabı okudum. Lütfen işte okuyun, gerçekten çok sevdim ve beğendim demişti. Bu kitabı almıştık. Fakat sonrasında gördüğünüz gibi ne kadar tatlı bir şekilde hem bana hem sevdiğim, böyle sevdiğim arkadaşlarım derken bir sürü <laughs> sevdiğim arkadaşım var ama yanlış oldu mu şimdi, arkadaşlarıma da göndermiş. Bu bana sevgili Ebru, sevgili Mükü, sevgili Pınar diye bunları henüz açmaya da kıyamadım. Böyle üzerinde ne kadar zarif Melikşah Bey'in bir notu da var. Bunu da en kısa sürede hemen okuyorum. Sonrasında aslında böyle bahsetmişsek Pelin'in gönderdiği diğer kitaplardan da söyleyelim. Judith Herman'ın Sadece Hayaletler Ötesi Yok. Tabii bu kitaplar nereden diyorsanız zaten hani birbirimizle konuştuğumuz için bunları yani tahmin edebiliyoruz. Sonrasında Jaguar'ın son çıkan kitabı Annemin Otobiyografisi ve Ebedi Ev. Bir saniye, hemen şuradan şuna uzanacağım. Nerede? Heh, tamam. Evet ve burada Ebedi Ev. Evet ve aynı zamanda Sınırsız Ülke. Bunları buraya alıyoruz kafamızı karıştırmadan. Sonra cumartesi günü biz kızlarla buluştuk. Kızlarla bu... Aa, bir dakika, çok özür diliyorum. Ve üçlü. Evet. Bu da sevgili Pelin'in gönderdiği ve onun seçimi olan kitap. Bu arada cumartesi günü kızlarla buluştuk. Kızlarla buluştuğumuzda sevgili Dilek sen de vardır, %80 sen de vardır ama olmama ihtimaline göre dedi ve getirdi. Eğer sen de olsaydı başkasına verirdim dedi. Sevgili Bülent Çallı'yı çok seviyorum. Duman Oteli okumamışsanız okumanızı şiddetle ve ısrarla tavsiye ediyorum. Onun yeni çıkan kitabı İstanbul Posta Treni. Teşekkür ediyorum. Sonrasında sevgili Pınar 4 tane kitap getirmişti. Diğer üçü bende vardı. Ben de tek olmayan Refik Halit Karay'dan Dişi Örümcek'ti. O yüzden bunu da ben seçtim. Sevgili Demir'e de aslında bir kitap gönderdi. Sherlock Holmes'un ilki, hatta Demir onu okumaya başladı Pınar, hemen söylüyorum. Cemil Kavukçu'nun yeni Cemil Kavukçu'nun kitabı Gölgeli Ay okuyamıyorum. Muhabbetler. Evet. Cemil Kavukçu, şuradan size keşke bu eski Cemil Kavukçu kitaplarımı göstermiş olsaydım. Yani o kadar yıllar evvel okuduğum ve çok sevdiğim, gerçekten çok çok iyi bir yazardır. Bunu da hemen ekliyorum. Sonrasında İş Bankası Kültür Yayınları'na girdiğimde biliyorsunuz Çağdaş Dünya Edebiyatı'ndan yayınladıkları bütün kitapları alıyorum. Ben de bu eksikti, böyle bitti diye. Ama yakınımda olduğu için aslında, yani evime çok yakın olduğu için genelde biriktiriyorum. 2-3 tane olduğu zaman topluca alıyorum. Tek bu kalmıştı. O yüzden bunu da gidip aldım. Sonrasında aslında bunu hem Özge bahsetti hem Melikşah Bey'in videosunda gördüm. Gölet 13. Bunu da Amazon'dan aldım. Çok da uygundu fiyatı. 20 lira 30 lira gibi bir şey olmuş olabilir. Bir de yine Amazon'dan işte Şu kitabı aldım. Kitabın adını okuyamıyor diyecekler. Ve Villa Charter'dan Alexander'ın Köprüsü. Ya ben nedense bu yazarın kitaplarını topluyorum. İlk bu yaz İthaki Yayınlarından çıkan Bizle ilgili başlayan bir kitabını aldım. Ondan sonra başka bir kitabını da aldım. Şimdi mesela bunu aldım. Neden peki o zaman okumaya bir türlü başlamıyorsun diyebilirsiniz. Evet, haklısınız. Şuradaki The Game'i gösterdik. Bunu sevgili zannedersem Ayşim bunu merak ettim okudunuz mu diye sormuştu. Nobel Edebiyat Ödülü de almış. O arada Özge ben de aldım duruyor demişti. Ayşim aldı, ben de ondan görüp aldım. Mutlu Bir Çocuk diye Nobel Edebiyat Ödülü almış yazarımız. Ve sonrasında bu yanılsamalar, pardon, Kehanet Gecesi'ni okuduktan sonra yine İlknur Özdemir çevirisiyle Yanılsamalar kitabını aldım. Ya ben şimdi bu yazarı okuyorum. Daha önce birçok kitabını okudum. Neden peki şu özellikle okumak istediğim kitapları elimde yok da alıyorum diye ona <laughs> hayıflanmadım değil. Bir de yine Amazon'dan Amerika kıtasında Nazi Edebiyatı diye. Ya Mephisto muydu? Bir yer yani bu Twitter'da falan dönmüştü. En iyi 10 kurgu metin diye orada birkaç kitaptan bahsediyordu. Hatta bu bir şeyin son 7 ay dönümü kitabı var ya. Bu arada çok güzeldi. Melikşah Bey'in YouTube'da videosu vardı. Etkinlik çok güzel geçti. Toplantı çok güzeldi. Şimdi de Vaat'i okuyacaklar ve bu ay sonunda da Vaat için aynı şekilde bir toplantı yapılacak. İşte o kitap da o listedeydi. Ben de burada Nazi Edebiyatı konusuna baktığımda halbuki yani Bolano evet çok seviyorum ama 2666 benim için bir tap nokta olduğu için hani bundan sonra artık yeni bir Bolano kitabı alır mıyım diye düşünürken bu kitaba birden dibim düştü ve bunu da aldım Amazon'dan. Bunu da sevgili Ayşim'in hikayesinde gördüm. Bir Hışımla diye Everest Yayınlarından. O da sevgili Ayla Akçan'da görmüş. Ayla'nın paylaşımlarından görüp kendi ilgisini çeken kitapları seçmiş. Ben de onun içinden bunu seçtim. Ve bunu da sevgili Özge aslında paylaştı daha yeni. Daha doğrusu o da herhalde Ayla paylaşmış. Kendisi almış, bana atmıştı. Ben de konusunu okuduğum zaman gerçekten çok ilgimi çekti. Avrupalılar Üç Hayatın Işığında Kozmopolit Avrupa Kültürü. Şimdi bu kitabın adına baktığım zaman zaten normalde adına bakıp asla alacağım bir kitap değil. Ama Amazon'a girip eğer konusunu okursanız mutlaka alacaksınız diye düşünüyorum. Yalnız kitabın herhalde işte basımı yok. Biraz böyle yıpranmış falan bir şekilde geldi. Kitap 400 küsür sayfa falan, hacimli de bayağı, şuradan şöyle anlarsınız. Ama nadir kitapta yani minimum 75 TL ile başlıyor zaten. O yüzden ilginizi çekiyorsa kaçırmayın diyorum. Aldığım kitaplar bunlar, okuduğum kitaplar bunlar. Pazartesi günü Penguen'e gideceğim. Penguen'e gittiğimde orada böyle birkaç saat oturacağım. Ondan sonra sahafları da dolaşacağım ve yazarın kitaplarını arayacağım. Aslında bunu söylemese miydim acaba?
<laughs> Aslında Penguen kitabı benim telefonla aradım ama herhalde geç aradığım için çok açan ve duyan olmadı. Hani varsa ayırtacaktım önden ama. Evet böyle okuduklarım bunlar, izlediklerim bunlar. Başka söyleyecek bir şeyim var mıydı bilmiyorum, unuttum. Haftaya görüşmek üzere ya da belki de pazartesi günü gittiğim zaman orada küçük bir vlog vesaire gibi bir şey çekebilirim. Gerçi o vloglar hiç böyle izlenmiyor ama ne bileyim böyle kısa kısa böyle kendime acayip bir hatıra falan olmuş oluyor. Bir de Demir içinde olduğu için daha da mutlu oluyorum. Aa, Demir deyince bugün karne aldılar. Bütün herkesin karnelerini tebrik ediyorum ve kutluyorum. İyi tatiller diliyorum. İnşallah çok güzel bir tatil geçsin. Tatil demek tabii benim için sanki normalde yemek yapmıyormuşum gibi 3 katı daha fazla yemek yapmak. <laughs> Hani okuldayken en azından orada biraz yiyorlar. <laughs> Çok kötüsün Ebru. <laughs> Şaka. Her şakada da neyse. <laughs> Kendinize iyi bakın diyorum. Tamam, daha uzatmadan kapatıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum ve bugün cuma olduğu için ne söylüyoruz? Mutlu hafta sonları. Hoşçakalın.